Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehra felyasum. Ve men kâne merîzan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usra ve litukmilul iddete ve litukebbirullâh ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadakallâhul azîm.
Göz aydın hepinize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize. Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakka ibadet gerek.
Her kim bir oruçluya iftar verirse kendisine onun sevabı kadar sevap verilir. Oruçlunun ecrinden de hiçbir şey eksilmez.
Kim Allah'a inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Peygamber Efendimiz iftar ederken şöyle dua ederdi: Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım.
Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur. Oruç sabrın yarısıdır.
Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç tutmak size de farz kılındı. Umulur ki böylece günah ve fenalıklardan korunursunuz.
Hiçbiriniz oruçlu olduğu gün çirkin söz söylemesin ve kimseyle çekişmesin. Eğer biri kendisine söver veya çatarsa ben oruçluyum desin.
Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz, şükretmeniz içindir.
Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır.
Ramazan ayı bereket ayıdır. Ramazan ayı sabır ayıdır. Ramazan ayı paylaşım ayıdır. Ramazan ayı oruç ayıdır. Ramazan ayı Kur'an ayıdır.
Belsin Melikgazi Belediyesi İmam Hatip Ortaokulu. İnancın ve başarının adresi.